Temu kargosu <laughs> açıyorum. Hiç bugün geleceğini bilmiyordum, biliyor musun?
Ben biliyordum.
Nereden biliyordun? Ben baktığımda
Mesaj gelmişti çünkü.
13-23 Ocak yazıyordu. Nasıl geldi acaba? Arası yazıyordu. Hemen açabilirsek. Anneciğim açar mısın? Burada kesin bak şurada suluk var. Çok eminim.
Tamam aç artık hadi.
Açamadım, açar mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hep o bu ne?
O ne?
Bu dudak şeyi. Bu sana.
Parfüm şişesi, el ısıtma,
Aa! Mavi geldi. İyi ki de mavi geldi. Bu silgi. Ha, kalemlik. Kalemlik. Bu kalemlik. Suluğu da çıkar. Bu kalem set.
kalem seti.
Şunu. Bu suluk. Evet. Bunun pipeti nerede acaba? Ha. Tabii bunun pipeti bir yerde
Pipeti yok. İçindedir belki.
yok.
Pipetsizdir ya da. Kendin mi takıyorsun pipet?
Tövbe estağfurullah. Şunu aç. Bekle. Bunu bir yere koysak, bunu şöyle koysak. Yok, böyle koyayım. <laughs> Nereye koysam?
Durmuyor mu?
Ha, okey. Böyle durdu. Tamam.
Bir de kendini çekmiyor.
Kendini çekmesin. Tamam, bunu açalım. İlk bunu çok merak ettim. Kalemlik
Gerçekten çalışıyor mu acaba?
bu. Evet, ondan da emin değilim. Buradaki şeyi böyle çıtlatınca
Aha tıklattım. Şişiyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Tut bakalım ellerini.
ısınması gerekiyor.
Tut elini bakalım ısınacak.
Bunun rengi de değişmesi. Ha, geliyor bak.
Ha, ısınıyor.
Çok sıcak.
Tut. Bakayım. Ama o kapatınca şey oluyor mu ki?
Çok güzel. Hayır, bu kendisi ısınıyor suya tuttuğunda.
Sonra soğuyunca nasıl soğuyor?
Hayır, sen bunu suya tutuyorsun.
My greedy.
Soğuk suya tutunca ısınıyor. Normal kendi haline dönüyor.
My greedy.
Çok tatlı.
Dadaklama.
Bunu açmazsam olmaz. <laughs>
Bu nasıl bir kargo videosu yani?
Part 4.
Bunlar ne?
4 lip balmlar.
Bal mı var içinde acaba? Bal çanağı gibi.
Tövbe estağfurullah. Ya bunu kutuda almıştım ben.
Ana bal şeyi de var.
İşte.
Çibuğusu.
Ana çok küçük.
Ne?
<laughs>
Biz dolandırıldık arkadaşlar.
Boş geldi. Boş gel. Oh my god. Bu nasıl çıkıyor? Bunu yapar mısın anne? Çıkmıyor. Bu da bozuk geldi.
İttirmeci işte basarak bak.
Ha. Tamam. Bunu açacağım. Sakin ol.
Bu ne? Yüzük. Aa şey gelmedi. O yok muydu o dudak şeyi? Yok o yok.
Gelmesi gerek. Diğer kalemlik de gelmedi.
O da gelmedi evet. Onlar yok demek ki.
Parasını verdik.
Bu yüzük mü?
Evet. Ben onu kutuda sandım.
Bir dakika şeyde nerede o? Bak.
Evet. Yani şunu açar mısın? Bekle. Bu hala sımsıcak. Çok güzel. Oh.
Bunun kilitli şeyi var bak ne güzel. Poşeti kilitli.
Şunu çıkar. Bak.
Ne o? Falçata mı?
Evet.
Ha.
Bakayım. Bunun ne? Çok çabuk kesilebilir. Kalemliğim çıktı şimdi arkadaşlar. Arklar. Nasıl açılıyor bu? Doğru. Bu nasıl açılıyor? Ama yine gitti. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Yine gitmez inşallah. Nasıl açılıyor bu? Şifreli mi acaba? Şifresi ne ki? Ha, buradan krem tıraş çıkıyor. Arkası bir dakika. İçinde pullar böyle hareket ediyor da. Bu şeyi nasıl açıyoruz arkadaşlar, bilen var mı?
Tablet kalemini açacağım. Bakalım nasıl bir şey. Yere. Bunu nasıl açacağız anne?
Neyi anneciğim?
Şifresi mi var acaba?
Bilmiyorum ki ben.
Burada etiket gibi bir şey var. Bunu çıkarıp. Aa.
Bakayım.
Açamıyorum. Şifresi var da ne acaba?
Şeyinde yazmıyor mu bir şey? Bak burası kalem tıraş yeri.
Biliyorum.
Burası silgi yeri. Benim de vardı bundanım ya.
Rezil olduk arkadaşlar. Çıkmıyor. Ben lip balm çıkacak sandım.
Lip balm kutusuymuş meğerse.
Kutusuymuş. Biz mi koyacağız yani onda?
Şifresi 00 mı acaba?
Abartmaz.
Ne ki be? Biz ne bilelim şifresini bunun.
Sıfır. Hakikaten.
Şimdi yani.
Böyle bir şey çıktı bakalım. Aa, gerçekten çalışıyor. Arkadaşlar kamerayı durdurup tekrar açtım. Çalışıyor. Şöyle koyayım. Kaç tuşla iniyor? <laughs> Ne şifresi acaba? <laughs> Bu da şöyle tatlış bir şey. Bu da kar gibi oldu. Bu kendi kendine eriyor anne. Biliyor musun? Bu ne?
Şey yapıştırıcı o.
Bu.
Daksil, daksil.
Daksillere.
Yazdığın şeyleri hani silmek için.
Onu
Yanlış yazılan şeyleri. Böyle yazının üstünden gidince siliyor, evet.
siliniyor mu? Silgi yerine kullan. <laughs>
Bunun ucu nerede?
Yüzüğümü takıyorum.
Ne kadar saçma bir şey varsa. Vallahi bilmiyorum bunu nasıl bulacağız.
Dünyanın en ama en saçma kargosu olabilir.
Gitti paracıklar.
<laughs>
Ne he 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 komik bir şey mi?
Gitti.
Nesi komik ki?
Şunu açacağım.
Nerede yazıyor bunun şifresi ya?
Ay bir yerden açmamız gerek onu artık yani. Bıktım, çok heyecanlıyım bakalım. Ay bu da. Ay şunu açalım arkadaşlar biz.
Onun bir yerden açılması gerek de. Bak. Ha şöyle olabilir. Bekle. Aklıma bir fikir geldi de. Ay. Bunun pipeti de yok zaten. Dolandırıcılar mal gibi.
Kendin takacaksın herhalde pipeti.
Ha buradan açılıyormuş.
Niye?
Verir misin bir?
Veremeyeceğim vallahi daha şu an. Saat kaç?
Arkadaşlar bu nasıl açılıyor? Yardım edin. Açıldı! Anne!
Kaçla?
Yardım et.
Nasıl açıldı?
Açıldı ama çıkmıyor şurası.
Bir dakika.
Orası açılabiliyor.
Hayır, açılmadı.
Anne şuradan çıkabiliyor da.
Hayır canım, öyle bir şey yok. Böyle kilitleniyor. Daha çok kilitleniyor. Bilmiyorum.
Nasıl açılıyor ya?
Aman hemen nasıl dibine tuttun ya?
Bunu nasıl geri içine sokarım? Bir şey.
Arkaya doğru bastırınca sokuluyor. Müziğimiz niye çalmıyor?
Heh, bunu böyle koyarsak arkadaşlar çok sinir oldum, nasıl açılıyor. Ay bir şey söyleyin artık. Nereye basın? Gördüğüm her şeye basıyorum ama açılmıyor.
Arkadaşlar nasıl oluyorsa artık bu. Yani bayağı sinirleniyorum yani. Şuradaki şey ne için?
Ne aşkım?
Şurada bak, burada tutma yeri var.
Tamam, o kilidi işte, onlar kilit açılacak ki onlar açılsın.
Hayır bu.
Çekersen kırılır.
Kilidi şifresi ne?
Kopar gider. Bilmiyorum ki. Bulacağız, bilmiyorum. Nasıl bulacağız şu anda? Bak bizim müzik de durdu, o da çalmıyor. Hadi buyur.
O çok önemliydi ya.
Evet, çok önemli tabii ki. Senin kaleminden daha önemli şu an bu.
Anne kolonya var mı?
Kolonya mı var? Ne yapacağım?
Buna döker misin?
Kolonya mı dolduracağız? Tamam, doldururuz.
Bu nasıl açılıyor, tövbe estağfurullah.
Ha, o nasıl açılacak?
Buradan çevirince açılması gerekiyor.
Nasıl çeviriliyor bu bununla bütün?
Ben öyle gördüm.
Yani bu kadar para boşa gider ya. 1000 liraya gerçekten de bu kadar boşa gider yani. Ayakkabı alırdık üstüne az daha koyup. Böyle bir saçmalık olamaz Doğa. Ne bileyim ben, açma yeri yok ki.
Nasıl çıkıyor Allah için yani.
Ya bu müziğe ne oldu şimdi durduk yerde durdu da.
Salak mısın ya? Getir bakalım, Doğa çözmeye çalışalım.
Arkadaşlar, bu video bu kadar. Dolandırıldık asla. <laughs>